Ne oluyor lan?
Trafik lambası mı oğlum?
Ne bileyim ne alakası var ya.
Kırmızı kırmızı.
Aynen aşkım, kırmızı, o yüzden durduk. Canım benim.
Lan yapma yapma. Şşş. Şşş. Oğlum yapmasana.
Abi savaştan kaçtım, Suriyeliyim, çok açım abi, ne olur abi.
Ya savaştan kaçıp buraya mı geldin ya?
Kardeşim memleketine geri dön. Bak savaşta onurunla öl. Burası tekin değil. Tecavüze uğrarsın burada. Kardeşim git buradan bak götünden kan çekerler.
Amın oğluna bak, 1 lira vermemek için name yapıyor.
Oh be. Sonunda geldik.
Ah, yorulmuşuz be oğlum.
Selamun aleyküm gençler. Kaç saat kalacaksınız?
Af buyurun da siz tam olarak kimsiniz acaba?
Ben ormanı güzelleştirme adına burada otopark işletmeciliği yapıyorum.
Burada tam olarak. Şey yani ormanda çünkü ben araç falan görmüyorum da Allah'ın taşı toprağı sonuç olarak ne işletiyorsunuz ben onu tam...
Şşş, üzme beni tatlı çocuk. Allah'ın toprağına inanıyorsun da Allah'ın bekçisine neden inanmıyorsun lan?
Kardeşim bizde otopark motopark parası yok. Hadi hadi işine, hadi ikile, hadi anam, hadi.
Yalnız uyandırayım birader. Buralar pek tekin yerler değil ha. Sizi burada sikerler. Sonra arabanızı umduğunuz gibi bulamayabilirsiniz. Dalyaraklık yapma bana.
Kankam 20 lira ver, para ver, para ver, gönder, gönder, para ver.
<laughs> Arkadaş sizi tanımaya çalışıyor. O yüzden birazcık lakırdı yaptı, kusura bakmayın. Siz bunu buyurun. Çok teşekkür ederim dostane yaklaşımınız için. Yani sonuç olarak biz de buranın misafiriyiz değil mi? Bilmiyoruz huyunu suyunu. <laughs> Ne zaman arkadaşımız gelse size önereceğiz. Çok teşekkür ederim. Memnun oldum.
Seni sevdim Çiko. İyi tatiller. Ama o uzun arkadaşını sikeceğim. Uzun! Çok sesin çıkıyor uzun. Hasta var hasta. Hastayım. Seni sikeceğim.
Oğlum bu nedir ya? Bu nedir kardeşim? Herkes racon kesiyor ya. Önüne gelen racon kesiyor oğlum. Bakın bundan sonra bana tabi olacaksınız, tamam mı? Kimse sesini çıkarmayacak oğlum. Kimse bizi koparamaz ulan, yeter, yetti.